Mehmet Eymen.
Hı?
Tamam, ben trenini yapacağım ama sen bu sodayı tut.
Tamam.
Tut oğlum. Sakın içme. Tamam mı?
Tamam. Ay.
Tamam.
İçmiyorum. Baba tamam, içmiyorum.
Tamam, içme, ben bunu yapacağım.
Tamam, içmeyeyim.
Sana bakmıyorum ben, içme, tamam mı?
Tamam, içmeyeyim. Sen bunu yap. Ondan sonra içeyim, olur mu?
Hayır, sen onu içmeyeceksin.
İçeceğim.
İçmeyeceksin.
İçeceğim dedim.
Hayır, içmeyeceksin dedim.
İçeceğim dedim.
Ya sen çocuksun, içemezsin onu.
Ama neden? Şurada çok güzel, çok lezzetli.
Tamam, çok lezzetli olabilir ama sen küçüksün.
Ama ben size diyeyim, şimdi dururuz. Şimdi dururuz. Şimdi yap. Bak değil mi?
Yapacağım şimdi.
Hadi yap.